Merhaba değerli dostlar. Ders Dünyası nokta net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli eserinden yirmi beşinci Söz Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi'nden birinci Şule üçüncü Şua üçüncü Cilveyi okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü cilve, Kur'an-ı Hakim her ayet ve suresinde sayısız hikmet ve faydalar bulunan Kur'an, her asırda tabakat-ı beşerin, insan tabakalarının her bir tabakasına güya doğrudan doğruya o tabakaya hususi çok özel müteveccihtir, onunla özel olarak yönelmiştir. Hitap ediyor sanki o grupların her birine ayrı ayrı özel olarak hitap ediyor, onlarla konuşuyor. Evet, bütün Beni Adem'e, Adem oğullarına, insanlığa, bütün tabakatıyla en yüksek ve en dakik, ince, derin ilim olan imana, evet, bütün Beni Adem'e, bütün insanlığa, bütün tabakatıyla, bütün gruplarıyla, tabakalarıyla, katmanlarıyla en yüksek ve en dakik, ince ilim olan imana ve en geniş ve nurani, parlak fen olan, ilim olan marifetullah'a, yani Allah'ı tanıma ve bilmeye ve en ehemmiyetli ve en mütenevvi ve mütenevvi çeşitli marif olan, bilgiler olan ahkam-ı İslami'yi, İslam'ın hükümlerine davet eden, ders veren Kur'an ise her neve, her türe göre, her neve, her taifeye, her topluluğa muvafık gelecek, ona uygun olacak bir ders vermek elzemdir. Çok gereklidir her gruba, her taifeye göre bir ders vermesi. Halbuki ders birdir, ayrı ayrı değil. Öyleyse aynı derste tabakat bulunmak lazımdır. Yani aynı dersin içinde çok değişik tabakalar, e, dereceler olması gerekir. Derecata göre, herkesin derecesine göre her biri Kur'an'ın perdelerinden bir perdeden hisse-i dersini alır. O dersin kendine düşen dersini o şekilde alabilir her tabaka. Kendine açılan perdeden. Şu haka, hakikatin, bu gerçeğin çok numunelerini, çok örneklerini zikretmişiz. Daha önceden belirtmişiz. Onlara müracaat edilebilir. Yalnız burada bir iki cüzünü, parçasını, bir kısmını hem yalnız bir iki tabakasının, birkaç tane tabakasının hisse-i fehmine, yani onların anlayış hissesine e, işaret edeceğiz. Onlara düşen hisseye işaret edeceğiz. Anlama hissesine. Mesela Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. O doğurmamış ve doğurulmamıştır ve hiçbir şey onun dengi değildir. İhlas Suresi üç ila dördüncü ayet. Kur'an'ın sonlarındaki son üç e, sureden üçüncü sondan üçüncü sure İhlas Suresi. üç ila dördüncü ayetler. O doğmamış, doğurmamış ve doğurulmamıştır. Yani hem kendisi doğurmaz hem de kendisi birisi tarafından doğurulmamıştır Allah. Ve hiçbir şey de onun dengi değildir. Şimdi bunu Üstad kaç, birkaç değişik tabakadaki anlayışı bize e, izah edecek. Kesretli tabaka olan avam, yani çoğunluğun e, yer aldığı grup, derece olan avam tabakasının, yani halk tabakasının, yani ilimde derinleşmemiş buradaki avamdan kastedilen, yani ilmi olarak çok e, ileri derecede ilim sahibi olmayan e, genel e, çoğunluğun olduğu halk tabakasının şundan hisse-i fehmi, anlayış hissesi, Cenab-ı Hak peder ve veletten, yani baba olmak veya veletten, evlat olmaktan, yani baba olmaktan veya çocuk olmaktan ve akrandan, arkadaş olmak, denk olmaktan, çünkü nasıl olacak yani çocuk sahibi olması için falan, akrandan ve zevceden ve kadın ve eşi olmasından, hanım olmasından münezzehtir, arınmıştır, kusur ve eksiklikten yücedir. Yani böyle peder, baba, çocuk, arkadaş, dost veya zevce gibi şeylerden kesinlikle münezzehtir. Ondan arınmıştır, kusuru ve eksiklikten yücedir. Öyle bir şeyden yücedir. Halk tabakasının anlayışı bu ilk birinci aşamada. Daha mutavassıt, yani orta derecede bir tabaka şundan İsa Aleyhisselam'ın e, semavi kitaplardan İncil kendisine indirilen İbni Meryem, yani Meryem'in oğlu ve Mesih isimleriyle anılan peygamber. Yani peygamberimizden önce gelen son peygamber diyebiliriz. En son peygamberimiz geliyor, ondan önce gelen peygamber. Ve e, dünyada şu anda Hristiyanlığın e, inandığı, e, değişik şekillerde inandığı, hatta ilahiyet, uluhiyet isnat ettikleri, Allah'ın oğlu dedikleri e, bazılarının, bazı Hristiyan gruplarının e, bir peygamber. Dolayısıyla işte buradan diyor daha mutavassıt, orta derecede bir tabaka şundan İsa Aleyhisselam'ın, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, ve melaikelerin, bazıları da melekler Allah'ın kızları diyor bazı işte müşrikler, Araplar falan, o dönemdeki cahiliye dönemindeki melaikelerin ve tevellüde, yani doğum ve doğmaya mazhar şeylerin, o sahip olan şeylerin, işte bazı e, uzak doğu dinlerinde de işte ne yapıyor? Sürekli çocuklar doğuyor ve ilahlık iddia ediyorlar bazıları. İşte tevellüde, doğuma ve doğmaya e, mazhar olan, ona sahip olan şeylerin uluhiyetini, yani ilahlığını nefyetmektir, reddetmektir. Yani ne İsa Aleyhisselam ilah olabilir, ne melekler ilah olabilir, ne, ne de tevellüde, yani doğmaya mazhar olan insanlardan ya da bazıları ineğe tapıyor mesela. E, bazıları başka şeylere tapıyor. Buna mazhar olan şeylerin uluhiyetini, yani ilahlığını nefyetmektir, reddetmektir. Böyle bir şey olamaz. Allah, yani ilah ne doğmuştur ne doğru, doğurmuştur. Yani ikisi de olamaz.
Çünkü muhal bir şeyi, imkansız bir şeyi nefyetmek, reddetmek zahiren görünürde faydasız olduğundan, o imkansız olan bir şeyi nefyetmek faydasız olduğunu belagatte, yani sözün düzgün, kusursuz, hali ve makamın icabına göre yerinde söylenmesi de medarı fayda, faydaya sebep olacak bir lazım-ı hüküm, bir hüküm gereği murat olunur. O istenir, o kastedilir. İşte cismaniyete, yani beden ve maddi vücutla ilgili oluşa mahsus olan, ona has, ona özel olan veled, yani evlat ve çocuk ve validi, yani babayı nefyetmekten, onu reddetmekten murat ise, buradaki kastedilen ise veled ve validi, yani evladı ve babayı ve küfrü, yani denk olan bulunanların nefi uluhiyetleridir. Yani onların ilahlığını reddetmektir. Yani onlar, buradan kastedilen aslında bu ayetten onların doğan ve doğrulan şeylerin ilah olamayacağını burada ifade etmektir. Bunu onların ilahlığını reddetmektir. Ve mabut olmaya, yani kendisi ibadet edilecek olmaya layık olmadıklarını göstermektir. Yani böyle doğan ve doğurulan şeylerin ilah olamadığı için ona ibadet edilmeye de gerek yok yani. Yani aslında bu tür şey, doğan ve doğrulan şeyleri ibadet etmek aslında bir nevi e, şey değil, e, layık değil yani. Layık olmadıklarını göstermektir. Şu sırdandır ki Sure-i İhlas herkese hem her vakit fayda verebilir. Yani bütün bu gruplara bunu okuduğumuz zaman fayda verebilir. Bir, bir grup orta mutavassıt dediği grup da bunu anlıyor. Daha bir parça ileri bir tabakasının hisse-i fehmi, bu işte İhlas Suresindeki anlayışın hissesi, Cenab-ı Hak mevcudata karşı, varlıklara karşı tevlid ve tevellüdü, yani doğurma ve tevellüdü, doğum yapma, doğmayı işmam edecek. Yani hem kendisini doğurması hem de birisi tarafından doğurulmuş olmayı işmam edecek, onu hissettirecek bütün rabıtalardan, bütün bağlardan münezzehtir, yücedir, arınmıştır. Yani öyle bir kusur ve eksiklikten çok yücedir. Şerik ve muinden, yani bir ortağı olmasından ve muinden, bir yardımcısının olmasından ve hem cinsten, aynı cinsten olan, çünkü öyle bir durumda doğmak, doğurmak için aynı cins bir şey olması lazım. Hem cinsten müberradır, uzak ve yücedir. Belki mevcudata karşı, bütün varlıklara karşı nispeti, yani kıyası, oranı ya da bağlantısı halakiyettir, yaratıcılıktır. Yani varlıkla olan Allah'ın bağlantısı onları yaratmış olmasından kaynaklıdır. Yani onlarla bir denk olması, eşit olması, küfür olması, zevç olması, zevce olması gibi şey söz konusu olamaz. Hani e, Yunan, eski Yunan şeylerde de var ya, işte Zeus'uydu, bilmem ne, şunu bunu, bir sürü böyle değişik ilahlar şey yapıyor. Yani öyle bir şey olması mümkün değil. Dolayısıyla varlıkla olan nispeti hallakiyettir, yaratıcılık yönüyledir. Allah yaratıcıdır, biz yaratılmışız. Bütün o varlıklar. Dolayısıyla onun dengi, eşi, misli yok yani. Öyle bir küfür dengi yok. Emri kün feyekün ile, yani Cenab-ı Hak bir şeyin olmasını murat ettiği zaman onun işi sadece ol demektir. O da oluverir. Yasin suresi seksen ikinci ayet.
İle irade-i ezelisiyle, ezeli iradesiyle, yani o sonsuz iradesiyle, ihtiyarıyla, kendi dilemesiyle, kendi iradesiyle icat eder. Yani yaratır, var eder. Yani burada da yine şimdi bu gelen cümlede şöyle diyor Üstad, icabi yani zorunluluk, sanki mecburmuş gibi öyle bir şey yok. Bir zorunluymuş gibi öyle bir durum olamaz yani. E, icabi, zorunluluk, mecburiyet ve ıstırari yani bir çaresizlik ve suduru gayri ihtiyari yani isteksiz olarak meydana gelme. Yani istemeye istemeye yapma gibi şeyler de gibi böyle münafi kemal yani mükemmelliğe aykırı olan her bir rabıtadan, her bir bağdan münezzehtir. O, o kusurdan yücedir. Yani e, biz zorunlu bir şekilde mecburiyet altında veya çaresizlik içerisinde veya iradesiz bir şekilde, isteksiz bir şekilde yapması söz konusu olamaz. O kendi iradeyi ezelisiyle, ihtiyarıyla icat ediyor. Kendi isteyerek icat ediyor yani. Hiçbir şey onu zorlamıyor, hiçbir şey onu mecbur bırakmıyor. Hiç kimse ona öyle bir şey yaptırması mümkün değil. Bunlar münafi kemal, o mükemmelliğine aykırı şeyler. Böyle rabıtalardan, böyle ilişki kurulmadan, öyle bağlardan münezzehtir, yücedir. Bir üst tabaka böyle anlıyor. Daha yüksek bir tabakanın hisse-i vehmi, bundan bir üst tabakaya çıktığımız zaman bu e, ayetle ilgili, ayetlerle ilgili Cenab-ı Hak ezelidir, varlığının başlangıcı yoktur. Ebedidir, varlığının sonu yoktur, sonsuzdur. Evvel ve ahirdir. Öncesi yoktur ve ahirdir ve sonrası yoktur. O vardı yani. Başta da var, en sonunda var. Yani öyle bir sonu olmayan ve başı olmayan bir e, ilahtan bahsediyoruz. Ama bizim biz sonradan yaratılmış ve ölümlüyüz. Bizim sonumuz var. <clears throat> En nihayete yaratıcı her şeyi kontrol altında tutuyor. Yani onun evvel ve ahirdir. O ezelidir, ebedidir. Ee, ondan öteye gidilemiyor yani. Daha ötesi yok çünkü. Hiçbir cihette, hiçbir yönüyle şekle ne zatında, ne sıfatında, özellik ve niteliklerinde, ne efalinde, fiilleri ve işlerinde, naziri, onun bir benzeri, onun bir küfrü, onun bir dengi. Çünkü bütün varlık ondan sonra olduğu için e, onun kimse onun şey olamaz. Şebihi, yani bir benzeri, misli, bir, e, ona benzer olan, misali, örneği, mesili, eşi veya benzeri yoktur. Yani çünkü o ilk o var. Ondan sonra varlık oluyor. Dolayısıyla ondan sonra olan her şey onun yarattığı şey. Dolayısıyla onun benzeri olamaz, eşi olamaz, dengi olamaz yani. E çünkü o, o doğmamıştır, doğurulmamıştır. O vardır ilk başta, en sonunda da olacaktır. Dolayısıyla arada ki bütün varlıklar onun sonradan yarattığı varlıklar olduğu için onun benzeri olamaz yani eşi olamaz. Yalnız efalinde yani fiillerinde, şuununda, yaptığı iş ve hallerde teşbihi yani benzetmeyi ifade eden mesel vardır. Yani e, e, Zenginlik, merhamet gibi sıfatlar vardır. Mesela cömert, Allah cömert diyoruz. İnsanlara da o duygu vermiş, o şeyleri. İnsanlara da cömertlik yapar. Kendisi Rahim, Rahman ve Rahim'dir, şefkat eder. İnsanlara da özellikle annelere öyle bir e, sıfat vermiş, özellik vermiş yani. Bunun gibi teşbihi halinde işlerinde teşbihi benz, e, ifade eden meseleler vardır, özellikler vardır. Velillahi metelül a'la, yani en yüce sıfatlar Allah içindir. Nahl suresi altmış. Yani bu tür zenginlik, merhamet, acıma ya da diğer yüce sıfatlar, güzel sıfatlar Allah içindir. En üst derecede ondadır. O derecesine göre hatta ne, ne deniyor hadiste? Yani rahmetin yüzde biri annelere, bütün validelere verilmiş Allah'ın rahmetinden gibi böyle bir hadis olduğunu hatırlıyorum. Yani dolayısıyla o en yüce sıfatlar Allah içindir, Allah'a aittir o güzel sıfatlar. Mahlukata verdiği, ona benzeyen, onu işmam eden, ona e, götüren şeyler de onun yansımalarıdır aslında. Bu tabakata, yani bu üç dört tane tabakat söyledi aynı ayetten her tabakanın anladığı, e, fehmettiği şeyi. Bu tabakalara, bu bahsettiğimiz tabakalara arifin tabakasını, irfan sahipleri, ilahi hakikatlere vakıf olanların tabakasını, ehli aşk tabakasını, Allah sevgisinden çok ileri derecede erişenler tabakasını, sıddıkîn tabakasını, daima doğruluk üzere ve Allah'a ve Peygamber'e sadakatte en ileri olanların tabakası gibi ayrı ayrı hisse sahiplerini kıyas edebiliriz. Yani daha bunun gibi başka tabakalar da var yani. Peygamberlerin tabakasına kadar gidiyor bu. Bir başka misal veriyor şimdi. İkinci misal, ikinci örnek. Mesela مَا كَانَ Muhammedun أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ. Muhammed sizden hiçbir erkeğin babası değildir. Ahzab suresi kırkıncı ayet. Tabaka-i Ula'nın ilk tabakanın, yani halk tabakasının, avam tabakasının şundan hisse-i fehmi şudur ki, anlayış hissesi şudur ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın en şerefli ve değerli elçisi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın salat selamı onun üzerine olsun, hizmetkarı ve veledim, yani oğlum hitabına mazhar olan, erişen, sahip olan Zeyd, Zeyd bin Harise radıyallahu anh, İzzetli zevcesine, şeref ve değerli zevcesini, zevcesini, eşini kendine küfür bulmadığı için, denk uygun bulmadığı için, çünkü kendisi bir köle azatlısı, Hazreti Zeynep de efendi şey çok nasıl diyelim yüce bir soydan geliyor. Çok değerli bir insan. Çok böyle üst düzeyde bir birisi olduğu için kendine denk uygun bulmadığı için tatlik etmiş. Yani onu boşamış.
Allah'ın emriyle Resul-i Ekrem, Allah'ın e, en şerefli, değerli olan e, elçisi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, o almış. Yani onun boşadığı, evladım hitabına mazhar olan Zeyd'in boşadığı eşini Peygamberimiz almış. Ayetler aslında burada da bazen şey yapılıyor, e, müşrikler tarafından, e, inkarcılar tarafından eleştiriliyor. E, nasıl oluyor da hani beğendiği kadınlar? Hayır, öyle bir şey yok. Peygamberimiz zaten kendi akrabası olan e, Hazreti Zeynep her zaman görüyordu, biliyordu. İsteseydi zaten o zaman alırdı. Onların nikahı göklerde kıyıldı diye geçer, e, anlatılır. E, burada bir Arap adetini kırmak için aslında bu e, evlilik ve boşanma oluyor ve arkasından Peygamberimiz alıyor. Böylece Arapların o adetini, o şeyini kırmış oluyor. Bir de üstadın burada anlattığı bir mesele var. Onu aslında e, insanlığa ne yapmak için? Ders vermek için oluyor bu olay, bu hadise. Yoksa hani onu beğenmiş, onu şey yapmış, almış, onu boşaltmış falan öyle bir şey değil. Buradaki bir hikmete binaen böyle oluyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselam almış. Ayetler, peygamber size evladım dese, çocuğum dese, risalet, peygamberlik cihetiyle söyler. Şahsiyet itibariyle pederiniz değil ki bir kişilik olarak, kendi şahsı olarak, insani şahsiyeti olarak sizin babanız değil ki aldığı kadınlar ona münasip düşmesin, ona uygun düşmesin. Yani o sizin peygamberlik yönüyle evladım der. Yoksa kendi e, şahsi noktada e, babanız değil, gerçek manada babanız değil, ki hiçbir erkeğin babası değil diye e, ayette geçiyor. Aldığı kadınlar ona münasip düşmesin. Yani halk tabakası ilk derecede bunu anlar. İkinci tabakanın hisse-i fehmi, anlayış hissesi şudur ki, bir büyük amir raiyetine, halkına pederane, babaya yakışır şekilde şefkatle bakar. Eğer o amir zahir ve batın, görünen ve görünmeyen gizli bir padişah ruhani olsa, ruhani padişah olsa, o vakit merhameti pederin, babanın yüz daha defa şefkatinden ileri gittiğinden o raiyetin, o halkın efradı, fertleri, onun hakiki evladı gibi, gerçek evladı gibi, çocuğu gibi ona peder nazarıyla, baba nazarıyla bakarlar. Peder nazarı, yani baba nazarı zevç nazarına, yani erkek eş, koca nazarına, bakışına inkılap edemediğinden, ona dönüşemediğinden, değişemediğinden kız nazarı da e, bakışı da zevce nazarına, kadın eş nazarına kolayca değişmediğinden efkar-ı ammede, kamuoyunda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam müminlerin kızlarını alması şu sırra uygun gelmediğinden Kur'an der. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam merhameti ilahiye, Allah'ın merhameti nazarıyla, o bakışıyla size şefkat eder. Pederane muamele eder. Yani bir babaya yakışır şekilde sizinle ilişki kurar, size muamele eder, davranır. Risalet namına, peygamberlik adına siz onun evladı gibisiniz, çocuğu gibisiniz. Fakat şahsiyeti insaniyet itibariyle, insanın şahsiyeti yönüyle pederiniz değil ki, sizin babanız değil ki sizden zevce alması, kadın eş alması münasip düşmesin, uygun düşmesin.
Dolayısıyla yani burada işte e, nedir? Peygamberimizin bir risalet boyutu var. E, şefkat ve merhamet bütün insanlığa bir peder gibi bakma nazarı var. Bir de insaniyet boyutu var. O da bir normal insanların yaşayış şekli ki, ki örnek olması için diğer insanlara o şahsi yaşayışıyla. Dolayısıyla iki farklı boyutu var olayın. Bir bu grupta böyle bakıyor. Üçüncü kısım şöyle fehmeder ki, şöyle anlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam intisap edip ona mensup olup bağlanıp onun kemalatına, onun mükemmelliğine, faziletlerine istinad ederek, ona dayanarak onun pederane şefkatine, onun babaya yakışır şekildeki şefkatine, merhametine itimat edip, güvenip kusur ve hatiyat, hata ve kusur etmemelisiniz demektir. Yani onun bu şekildeki yüce şeyine güvenerek, o pederane bakışına güvenerek hata ve kusur yapmayın. Yani günaha girmeyin. Yani nasıl olsa babamız bize şefaat eder, bize işte aracı olur, Allah nezdinde bizi affettirir gibi güvenmeyin diyor. O sizin hiçbirinizin babası değil anlamında bu ayet bir üst derecede e, bu şekilde hitap ediyor. Evet, çoklar var ki büyüklerine ve mürşitlerine e, doğru yolu gösteren işte şeyhlerine, mürşitlerine, hocalarına neyse itimat edip ona güvenip tembellik eder. Hatta bazen namazımız kılınmış der. Bir kısım Aleviler gibi. İşte bu şekilde kendi şeyhine güveniyor, kendi büyüklüğüne güveniyor. Ondan sonra da namazımız kılınmış gibi böyle şeylerle e, tembellik yapıyor. Yani hata ve kusur yapmayın demek. Peygamber sizin hiçbirinizin babası değil. Yani size garanti altına alamaz. Ayetinde aslında işaret ediyor ki tembellik yapmayın. Bizim namazımız kılınmış gibi şeyler söylemeyin. Yani e, bu onun için e, dikkat edin kendinize manası çıkıyor. Dördüncü nükte, dördüncü ince anlamlı söz. Bir kısım şu ayetten şöyle bir işareti gaybiye, gelecekte olacak bir olaya işaret eder. E, olayı e, işaret eden bir olayı fehmeder. Anlar ki Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam evlad zükuru, yani erkek çocukları rical derecesinde kalmayıp, yani adam, büyük yetişkin e, erkek derecesinde kalmayıp rical olarak nesli, adam şeklinde nesli bir hikmete binaen, bir gaye, bir sebebe binaen dayanarak kalmayacaktır. Yani erkek çocukları küçükken ölüyorlar. Yani bir e, yetişkin e, adam şekline gelip de evlenip de torun sahibi olmuyor erkek evlatlarından Peygamberimiz. Bir hikmete binaen diyor. Çünkü öyle olsa miras falan gibi böyle şeyler devreye girer belki. Hani var ya, kraldan sonra işte oğlu geçiyor, padişahtan sonra onun oğlu geçiyor. Onun gibi bir şey belki algılanabileceği için bir hikmete binaen kastedilen belki o. Yani orada Hazreti Ali'nin bile e, iki oğlu Hasan ve Hüseyin'den sonra yaşananlara bakınca peygamberin de o şekilde çocukları, erkek çocuklar olsa belki daha farklı büyük şeyler çıkacaktı. Dediği gibi üstadım burada bir hikmete binaen kalmayacaktır. Cenab-ı Hak onun önünü almış. Yalnız rical tabirinden, tabirin ifadesiyle adamlar tabirin ifadesi Nisa'nın, yani kadınlar pederi olduğuna işaret ettiğinden, yani tamam erkeklerin babası olmayacak hiçbirinin ama ileride, ama kadınların babası kimin? İşte şimdi söyleyecek. Nisa'nın pederi olduğuna, kadınların babası olduğuna işaret olduğunda ettiğinden Nisa olarak, yani kadınlar üzerinden nesli devam edecektir. Felillahil hamd, hamd ve övgü Allah'a e, mahsustur. Hazreti Fatıma'nın, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en küçük kızı Hazreti Ali'nin radıyallahu anh hanımı ve Hazreti Hasan ve Hüseyin'in annesi. Dolayısıyla Hazreti Fatıma üzerinden nesli devam ediyor. Hazreti Fatıma'nın nesli mübareki, o mübarek nesli Hasan ve Hüseyin. Hasan, Hazreti Hasan altı yüz yirmi beş altı yüz altmış dokuz Peygamber Efendimizin torunu, Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın büyük oğlu. Ve Hüseyin, o da altı yüz yirmi altı altı yüz seksen arası yaşıyor. Ee, yine o Hasan ve Hüseyin gibi iki nurani, iki nurlu silsilenin, e, o zincirin, o soy ağacının Bedri münevveri, nurlanmış ayı, Şems-i nübüvvetin, peygamberlik güneşin manevi maddi neslini idame, hem manevi hem maddi neslini idame ediyorlar. Onu devam ettiriyorlar. Hani peygamberimizin nesli diyoruz ya. O şekilde ne oluyor? Peygamberimizin nesli Hazreti Fatıma üzerinden kıyamete kadar devam ediyor ama erkekler üzerinden devam etmiyor yani. O da ne dedi? Bir hikmete binaen. Burada söylediği gibi. Allahümme salli ale salli aleyhi ve ala alihi. Allah'ım ona ve aline rahmet et. Evet, birinci şule, birinci ışık, üç şua, üç parıltıyla hitama erdi. Burada sona ermiş oldu. Birinci şuleyi bitirmiş olduk böylece. Mucizat Kur'aniye'den yirmi beşinci sözden diyerek burada dersimizi bitirmiş olalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.